Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yasuo oynayacağız Mid'de. Master Elo. Yeni bir kanal açtım. Wild Rift videoları çekmeye karar verdim. Wild Rift oynamayı çok seviyorum. Bakalım karşımızda Fizz var galiba. Şu şeyi kullanıyorum. Dizilimi. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Sizden destek bekliyorum. Abone olursanız, videoyu like atıp beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Şöyle biraz sesi açalım. Karşı takım fazla tank oldu ama hallederiz diye düşünüyorum. Aa, Sion Jungle, Mundo top lane almışlar. Bakalım. Karşı takım bot lane duolar herhalde. İsimlere bakılırsa.
Wild Rift'e hoş geldin.
Evet, başlayalım.
Sen de sıcacıksın.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
<laughs> Yasuo karakter demiyorum inşallah diyor.
Minyonlar harekete geçti.
Ya ben bu çarda fazla Yasuo oynamadım ama bakalım.
Bugün varız, yarın yokuz. Tek kılıç, tek amaç.
İnşallah görüntü nettir. Fizz'i şöyle biraz darlayalım.
Şampiyona saldır.
Pazarlık havalı bir sözcük sadece.
Adam iyi doşladı. Şöyle giderken gank yemeyelim de.
Artık kaçmak yok.
Bizim de gidiyor. Sion buralarda. Heh.
Rakip katledildi.
Yukarı çıkmış.
Rakip katledildi.
Yolcudur Yasuo, bağlasan
Şöyle.
Katledildi. Rakip katledildi.
Yani yanlış yaptı. E'sini erken bastığı için biz de hemen yapıştırdık.
Allah'a çare yok. Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Ya Yasuo'yu bitkinlikte oynamayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü yani daha kolay combo yapıyorsunuz.
Başla.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Bir de Fizz gibi mesela skill shot hero'larına karşı daha üstündelik kuruyorsunuz bitkinlik sayesinde.
Alt kule saldırı altında.
Çok geçirdim.
Fizz bize atlayacak mı? O hatayı tekrar yapmaz. Evet.
Dönmeyeceğim.
Az kaldı ya.
Biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ah!
Rakip ikiledi.
Abi çok kötü ya.
Son nefesini verdi.
Çok kötü.
Erdemli olmak benim için
Alt kule saldırı altında.
Bu da bana laf yapıyor. Yani benlik bir şey yok ki. Fizz orada 2 kill almış. Kötü oldu bu. Ama toparlarız.
daha vaktim gelmedi.
Rakip katledildi.
Şöyle.
Tehlike.
Sağa sola bakalım. Sağdan soldan sorun çıkmasın.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Tehlike. Geliyorum.
Şimdi
Üst kule saldırı altında.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Fizz'in E'si sıkıntı ya.
Geliyorum.
Kesmemiz için E'sini atması gerekiyor.
Üst kule saldırı altında.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Rakip katledildi.
Bunun saldırmasını bekleyeceğiz.
Seni buradan hemen göndereceğim. Eve giden yolu arıyorum.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şöyle.
Onur dediğin
Rakip şampiyondan
Ulti atacak.
insanda değil, yüreğindedir.
uzaklaş.
Neyse.
Geliyorum.
Çabuk bitirelim.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yukarıda ne oluyor? Canları full.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Şöyle ama biz de öldük.
Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
İyi oynadık aslında ama yeterli değil.
Tehlike.
Şöyle bir bot alalım.
Rakip şampiyon geliyorum.
Adama karşı.
Geliyor.
Karşı bot lane aslında bizimkiler de fena değil de.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Alt kule saldırı altında.
Draven ölmüş iki kez. Haydi bakalım. Güzel.
Rakip katledildi.
Aynen. Pantheon da onu alırsa tertemiz.
Rakip katledildi.
Çok
Bu dünya.
Tehlike.
ne yapıyor? İki aynı anda totem attık.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ejder devam. Şöyle biz de Fizz'i darlayalım.
Takımın ejderi katletti.
Ölmek yok.
Aynen.
Bazı şeyler asla körelmez.
Adam E'siyle doşluyor.
Başla. Vadinin alametine saldır.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Şu vadiye girelim. Bak karşı adam orada.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Yasuo ikiledi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu yol
Takımın vadinin alametini katletti.
Aha.
Son nefesini verdin.
Abi bu nasıl bizi kesti ya? Nefret ediyorum şu Mundo'dan, yemin ederim ya. Neyse vadiye aldık. İlk kuleyi düşürdük hedefimize.
Orta kule saldırı altında.
Alıyoruz onu.
suçlulara uyku haram.
Tehlike.
Basamadık.
Orta kule saldırı altında.
Ama daha erken Fizz free topluyor killleri.
Kaderimi kendim çizerim.
Pantheon kardeşim de farmları toplamaya gelmiş.
Kule yerle bir oldu. Saldırı altında.
Sevmiyorum. Şu Fizz'i var, nefret ediyorum ya.
Eve giden yolun
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aldım onu. Aferin.
Rakip katledildi.
Aynen. Güzel.
onurumu kaybedeli çok oldu.
Adamları maymun ettik. Bakalım.
Rakip katledildi.
Sorun değil ama.
Erdemli olmak benim için
Ne oldu abi?
Seriye bağladı.
Güzel. Güzel güzel güzel. Fizz'de şu an aynı gold'dayız. Adam bir de 6 kilo var.
Onur senin tarzın değil.
Yani iyi farm yaptık. Bir de ilk kuleyi aldık. O şekilde gold'da öne geçtik biraz. Diğerini öldüler.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Adam her şeyi kesmiş. Güzel.
Tek kılıç, tek amaç. Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Bu şampiyona saldır.
Şöyle devam edelim.
Bu şampiyona saldır.
Erdemli olmak benim için lüks. Artık kaçma.
Seriye bağladı.
Çok iyi ya. Abi nefret ediyorum. Şunun E skill'i var ya. Her şeyi bozuyor ya.
Katledildi.
Hadi bakalım Pantheon'da ne yapıyor? Pantheon cebelleşiyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sett'le Mundo karşılaşmasında bana laf ediyor ya. Abi
Tehlike. Tehlike. Rakip aman vermiyor.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Rakibi katletti. Rakip seriye bağladı.
Abi bu adam her yerden çıkıyor ya. Yeter ya.
Takımın ejderi katletti.
Adam vazgeçmiyor ya. Her yerden Sion çıkıyor karşına ya.
Orta kule saldırı altında. Vadinin alametini
Ulan bizi
Bu
katletti.
çalamadı da.
hikaye
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Kule yıkıldı.
Neyse inekler topladı orada. Thresh ölmedi.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
kaderimi kendim çizdim.
Takımından biri katledildi.
Bu yol geri dönmedi.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Abi bu çar Fizz çok fazla hasar atıyor ya. Bunlar da bana sallıyorlar.